Merhabalar canlarım, yayınıma, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hayırlı günleriniz, mutlu günleriniz olsun canlarım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Bizleri sorarsanız bizler de gayet iyiyiz. Güzel bir açılımla, kolektif bir açılımla karşınızdayız canlarım. Zamansız zamana niyetlendiğimiz güzel bir açılım yapacağız. Bana ve videoma ne zaman denk gelirseniz almanız gereken mesajınız var demektir. Beni gönül rahatlığıyla dinleyebilirsiniz. Bunlar kolektif olduğu için bu açılımlarda sizler kendi hikayenize uyanı alıyorsunuz. Uymayanları da değişip dönüşmesi için evrene geri iade ediyorsunuz. Bireysel danışmanlıklarım için ise yorumlarda sabitli bulabileceğiniz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilirsiniz. Bireysel danışmanlıklarımızda tarot bakımı, katina bakımı, su falı ve %100 sonuç veren evok aşk açılımları yapmaktayız. Buna ek bütün ilişkinin yıldızının enerjisini yükseltme, geri döndürme, bağlama, üçüncü kişileri aradan kaldırma, engelleri kaldırma gibi birçok çalışma seçeneklerimiz vardır. Çalışmalarımızda da %99 net sonuç almaktayız can dostlarım. Bunlar için detaylı bilgiye WhatsApp'tan yazarak ulaşabilirsiniz. Evet, harf kesen burada. Önce aklınızdaki kişinin adında veya soyadında harf bulmaya çalışacağız. Harflerimi totem olsun diye alıyorum. Çıkabilir, çıkmayabilir. Siz niyetime dahilseniz beni gönül rahatlığıyla dinleyebilirsiniz. İlk harfim Demet'in D'siydi. Bir tane daha Doruk'un D'si. Emre'nin E'si. Melda'nın M'si. Züleyha'nın Z'si. Ceyhun ya da Çiğdem, C ya da Ç harfi. Tuğçe'nin T'si ve son harfim Aynur'un A'sıydı can dostlarım. Evet, bugünün harfleri bunlardı. Uyumlandıklarınızı sevgiyle alıp kabul ediniz. Harflerimiz kimlere uyumlandı? Şöyle bir yorumlara sabitlerseniz ben de bir görmek isterim. Evet, haydi bakalım. O zaman şöyle bir aklınızdaki kişinin güncel enerjisiyle başlamak istiyorum. Bakalım nasılsın diyelim. Bir bize söylesin bakalım. Aklınızdaki kişi kendini şu aralar nasıl hissediyor? Aydınlanma, ruh eşi, reddetme, gizemcilik. Şöyle yapsak bunları, şuraya bir kart daha alsak. Evet. <clears throat> Ve sabırsızlık.
Şimdi canlarım, aklınızdaki kişinin ruh haline baktığımız zaman bir kere kişinin ruh halinde bazı konularda şükran ve minnettarlık var. Yani ne olursa olsun, hayatımda ne döngü dönerse dönsün, nasıl bir süreçten geçersem geçeyim, buna dair şükran ve minnettarlık duyuyorum. Çünkü aydınlandım, çünkü refaha erdim, çünkü sıkıntılarım bitti. Belki bazı konularda bakın çıkmazlar yaşamış olabilir. Zor bir durumun içerisinde kalmış olabilir. Bu zor durumdan çıkışı kişinin hem aydınlanmasına hem de işte şükredip minnettarlık duyguları içerisine girmesine vesile olmuş olabilir. Bunu savunduğu bir enerji var. Yani enerjisinde şükretmek ve minnettarlık var. Ruh eşi kartıyla geldi. Bakın kişi zaten aranızdaki bağın güncel enerjilerinde durumunda bile bir bağ olduğunu, sizi diğer yarısı, sizi ruh eşi olarak gördüğü, sizden hala ne kadar iletişim olmasa da bir şekilde kopamadığını ama hayatında çıkmazlar içerisinde boğuştuğunu, zor bir durumun içerisinde kaldığını ve bazı konularda hani çaresiz kalırız ya, böyle bir çaresizlik enerjilerinde kaldığını savunuyor. Ama buna dair bir çözüme kavuşmaya başlamış ve ferahlık gelmiş gündeminde. Bazı konularda iş alanında özellikle kibir ve gurur yüzünden birçok alanı reddetmiş. Belki de çıkmaza düşmesinin sebebi buydu. Kendini sıkıntıya sokmasının sebebi buydu. Çünkü işte güzel bir teklif gelmiş olabilir, güzel bir süreç gelmiş olabilir ama yaptığı o kibir, o gurur, o işte böbürlenme, belki üstten bakış, bir şeyleri reddetmesi kişinin zaten çıkmaza ve sıkıntılı sürece sürüklenmesine sebep olmuş. Şu anda güncel enerjilerinde bunu düşündüğü bir süreci var. Hani keşke reddetmeseydim, keşke fevri kararlar vermeseydim veya bazı konularda karar verirken keşke birazcık enine boyuna düşünseydim. Acaba hata mı yaptım, acaba yanlış bir karar mı aldım dediği o kibir ve gururunu sorguladığı bir süreçten geçiyor. Şu anda çok fazla gizemli takıldığı, daha doğrusu gizemliymiş gibi takıldığı bir süreçten geçiyor ama farkındayım ki ben zihniyetimin kurbanı oldum diyor. Yani ne kadar yanlış yaptığımın, ne kadar eksik kaldığımın, ne kadar yanlış düşünerek bazı konulara gizemcilik katmak uğruna, kibir uğruna elimin tersiyle ittim ve bu bende büyük bir sıkıntı yarattı diye döngüsü söz konusu. Şu anda bir sabırsızlık içerisinde, sabırsızlık içerisinde olduğu konuda araştırma, arama, kendini bulma, yaptığı yanlışları toparlama, tekrar gün yüzüne, hayatının güzel süreçlerini daha doğrusu tekrar gün yüzüne çıkarma. Bununla ilgili kişide bir sabırsızlık enerjileri de Gün yüzüne çıkmış gibi gözüküyor can dostlarım. Evet, aklınızdaki kişinin enerjileri bu yöndeydi. O halde senden bir bakalım. Aklındaki o kişi bu sabah uyandı. Neler geçiyor? Düşüncesinde, zihninde, fikrinde. Bakmış olalım sizlerle. Şimdi bir kere ne var biliyor musunuz? Beklenmedik olay ve sürprizler dedi. Şimdi güne gözünü bundan açmış olabilir. Buna dair işte bir şekilde gidebilir miyim? Bir şekilde olabilir miyiz? Birleşebilir miyiz? Tekrar bir şeyler işte ne bileyim inşa edebilir miyiz? Toparlayabilir miyiz? Oldurabilir miyiz? Beklenmedik bir sürprizle senin karşına güzel bir teklifle işte güzel bir adımla karşına gelsem acaba ne tepki verirsin? Dediği bir süreci var. Çünkü sizi hayatının en olgun insanı olarak değerlendiriyor. Yani bu zamana kadar karşıma çıkan hiç kimse sen gibi değildi veya ben hiç kimseyle seninle yaşadığım duyguları, süreci yaşamıyordum. İşte ya tekrar tekrar sana çekiliyorum dediği. Sizi karması olarak düşündüğü, kendini sizden geri alamadığını, sizi düşünmekten, sizin onun hayatına kattığınız belki işte artılarınızdan. Yani bir şekilde artık sizler hikayenize göre alın. Bir şekilde bazı konulardan vazgeçemediğini, bu karma içerisinde boğulduğunu ve beklenmedik süreçlerini artık bitirmek istediğini bizlere söylüyor. Yani beklenmedik adımlar atmak istiyorum diyor. Benim için olgun, hayatımın en olgun insanısın, ben bunu kaybetmişim ve ben tekrar tekrar sana çekiliyorum dediği bir düşünceyle güne başlamış gibi gözüküyor. Yargıladığı, kendini yargıladığı bir süreç var. Çünkü bazı ayartmalara karışmış olabilir. Başkalarının yönlendirmesiyle hareket etmiş olabilir. Bazı sakladığı sırlar, gizemli durumlar gün yüzüne çıkmış olabilir. İşte bu alanlarla ilgili kendimi yargıladığım bir süreçteyim. Yargılamayla beraber gerileme sürecini aldım. Bazı olayları çünkü ben olayın içindeyken görmekte zorlanıyordum. Bu yüzden geriye çekilmem, belki senden uzaklaşmam, senden iletişimsizliğe girmem. Bundan kaynaklı hem kendi eksiklerimi uzaktan, karşı çerçeveden çok daha net görebilmek hem de bazı konularda aslında kendimi yargılayabilmekti. Zamanlamamız yanlıştı. Asıl meselemiz buydu. Benim çünkü beklediğim ani bir servet vardı veya ben maddi konulara, ben kariyer konularına, ben işte beni geleceğe taşıyacak bazı durumlardaki olaylara netleşebilmem için, bir netlik kazanabilmem için bunlara odaklanmıştım ve böyle bir zamanda benim karşıma çıktı. Ben yoğun olduğum veya ben başka işler, başka meseleler, başka gündemler peşinde koştuğum, işte ilişkiye belki gereken süreyi ayıramadığım, gereken ilgiyi ayıramadığım veya ilişkiye tam teslim içerisinde olamadığım bir süreçte belki benim karşıma çıktın. Ama şu anda kendime sensiz her geçen süreçimde bırakılmışlık hissiyatı içerisinde yarım hissettiğim bir süreçten geçiyorum diyor. Şimdi bazılarınız kolektif ikiye ayrılmış, bazılarınız uzak mesafeli ilişki yaşıyor olabilirsiniz. Aranızda deniz aşırı yol, şehir, ülke farklılığı olabilir. Bazı kolektif dostlarımızda da çocuklar aşk hayatınızı etkiliyor olabilir. Taraflardan birinin ya da ikisinin, iki tarafında çocukları olabilir. Çocuklar birlikteliğinize onay vermemiş olabilir veya çocuklarım etkilenmesin diye siz birlikteliğinizi sonlandırmış. Her iki taraf için de söylüyorum, olabilirsiniz. Bu konuda etkilenmişsiniz. Yani kimi yol, mekan, mesafe uzaklığından, kimi çocuklar konusundan bazı konularda sıkıntı yaşamış ve ilişkinizi etkilemişsiniz gibi gözüküyor. Ama diyor ki ne kadar bu problemleri biz yaşarsak yaşayalım ya da hangi koşul, hangi süreç içerisinde olursak olalım. Yol, mekan, mesafe, uzaklık olsa bile bunu kapatabiliriz. Çocuklar aşk hayatımızı etkili olsa bile ortak bir nokta bulabiliriz dediği bir süreci var. Çünkü bu sabah uyandığında bir hüzmeden geçtiğinde içimden gelen sevginin ışığını görebiliyorum. Ben kesinlikle senden canlanabiliyorum dediği bir süreci söz konusu. Ve blokajları artık çözmek. Bakın uzlaşma ve blokaj verdi. Yani uzlaşma niyeti içerisine girmiş aklınızdaki kişi. Artık hikayenizde ne varsa burada çıkan ya da çıkmayan her senaryo fark etmez. Kişi bir uzlaşma noktasına girmeye çalışıyor sizinle. Yani çözemediğiniz her ne varsa bunu çözmek istiyor. Hoş, blokajda da şu der bize.
Bazen yüzeysel çözümler hiçbir işe yaramıyor olabilir. Yani anlık çözümler bulmuş olabilirsiniz. Her iki tarafta olabilir bunu. Uzlaşalım da, işte durumu toparlayalım da anlık çözümlerle bir şekilde gitmiş olabilirsiniz. Ama bu konu artık blokaj olarak adlandırdığınız, aranızda engel olarak nitelendirdiğiniz her konu bugün olmasa bile yarın tekrar ısıtılarak sizin karşınıza çıktığını, ilişkinizin karşısına çıktığını ve sizi olumsuz yönden etkilediğini söylüyor. Ama onun ana kadınısınız ya da onun ana erkek, cinsiyet ayrımı benim açılımlarımda yok. Burada ana kadın verdiği için söylüyorum. Ana kadınsınız. Yani onun hayatında ana karaktersiniz. Bu yüzden uzlaşmalı. Bu yüzden blokajlar artık anlık veya yüzeysel olarak çözülmek yerine derine inerek kökten çözülmesi gereken her şey çözülmeli dediği bir güne başlamış gibi gözüküyor can dostlarım. Evet, bu sabahki gündemi aklınızdaki kişinin bu yöndeydi. Peki şunu soralım bir de aklınızdaki o kişiye. Seni takip ediyor mu? Senden bilgi almaya çalışıyor mu? Fake hesaplar, ortak arkadaşlar. Bir şekilde bu kişi seni takip ediyor mu? Takibe ne gerek var? İkiz alevimsin. Ben seni hissediyorum dediği bir süreç var. Bakın. İlk kelimesi bu oldu. Bizim aramızda ruhsal temelli ilişki var. Öyle bitecek, işte yok sayılacak veya işte çözüme kavuşamayacak bir şey yok. Bakın ruh temelli ilişki, ruh sözleşmesi vardı altında. Yani ben seni zaten araştırmasam da, senden bir şekilde irtibata girmesem de ben ruhani boyutta hissediyorum. Ruhani boyutta bir şeylere yani seni hissediyorum. Senin de bende olduğunu, senin de ya da beni istediğini. Yani bir şekilde araştırmasam bile, stoklamasam bile ya da bir şey yapmıyor gibi gözüksem bile ruhsal olarak bu durumu hissediyorum diyor. Ve aklımı kullanıyorum, özür diliyorum diyor. Aklımı kullanmam gerektiği yerde özür dilemem gerektiğini ben bu süreçte çok net fark ettim. Şu an bunun ciddi anlamda bir farkındalığını yaşıyorum diyor. Daha akıllı davranmalı, daha mantık çerçevesinde ilerlemeli ve mantıksal olayları çözmeliyim. Özür dilerim diyor. Bakın yaşadığınız ayrılık merkezde yine geçici bir ayrılık ve çocuk aşk hayatınızı etkiliyor dedi. Ben burada kolektif olarak söyleyeyim. Çocuklar ciddi anlamda aşk hayatını etkileyen gönül dostlarım var. Ama ne olursa olsun tekrar ediyorum. Buradaki durum olsun ya da olmasın. Aşk hayatınızı etkileyecek her durumda da Ne durumunuz olursa olsun yaşadığınız ayrılık geçici ayrılık olarak adlandırılıyor. Yani ben zaten bir şeyleri tamamen bitirmedim. Tamamen bende bir şeyler bitmedi. Bu geçici bir ayrılık. Biz kaldığımız yerden bu ilişkiyi tekrar toplayabiliriz. Tekrar sahip çıkabiliriz. Tekrar bir arada olabiliriz. Evet, belki senden iletişime geçmiyor olabilirim. Seni takip etmiyor, stalklamıyor olabilirim. Ama ruh olarak sendeyim. İkiz alevimsin. Ben senin canının sıkkın olduğunda, ne yaptığında, ne yapabileceğini de hissediyorum. Ve ben artık sağlıklı bir ilişki, aşkta yeni başlangıç istiyorum seninle diyor. Yani bu geçici ayrılığı bitirmeliyiz. Tartışmaları, kaosları, sıkıntıları bitirmeliyiz. Daha sağlıklı ilişki, daha yeniden başlamamız gerekiyorsa, birbirimize yeniden sahip çıkmamız gerekiyorsa, ne yapmamız gerekiyorsa birbirimize yeter ki bunu yapalım ve yeni başlangıcımıza bizi ileriye götürecek, bizi mutlu edecek her türlü adımımızı beraber atalım dediği bir döngüsü var. Ve ilişkiyi artık etten pütten sebeplerle bitirmek yerine aşk konusunda yeni başlangıçlar yaparak, aşk konusunda artık birbirinizi tamamlamaya çalışarak, birbirinize sağlıklı bir ilişki sunarak ilerletmek istiyor. Ben artık birazcık da birbirimizin penceresinden bakmamız gerektiğini, bu sayede uzlaşabileceğimizi, bu sayede ortak bir noktada bulup bu aşktaki sağlıklı ilişkiyi tekrar yakalayabileceğimize inanıyorum. Ben bazı konularda senin pencerenden, senin açından bakmalıyım. Sense benim açımdan bakmalısın. Bu sayede bir noktaya varabiliriz dediği bir süreci var. Kendini sevdiği, birazcık yalnız kalma ihtiyacı yaşadığı bir döngüde ama ne olursa olsun dediğim gibi stalkluyor mu, takip ediyor mu dediğimizde ruhsal olarak sizi hissettiği, tamamlandığı bir süreçten geçtiğini bizlere söylüyor can dostlarım. Peki bu sefer bir tane alalım bakalım. Aşk mesajı alalım. Kolektif için bir tane seçelim. Beni dinleyen gönül dostumun bugünkü aşk mesajında bakalım kolektife ne geliyor? Evet. Aşk mesajınız aklını yeni fikirlere açık tut dedi. Ruh eşiniz normalde beğendiğiniz görüntüden ve beklentilerinizden farklı olabilir dedi. Bakın ne kadar ruh cümlesi kullandı, fark ettiniz mi? Yani belki siz ruh eşi olarak aklınızdaki kişiyi, beni dinleyen sizler için söylüyorum, görmüyor olabilirsiniz. Sizin aklınızdaki profil, görünüş, beklenti daha farklı olabilir ama aklını yeni fikirlere açık tut. Ruh eşiniz normalde beğendiğiniz görüntüden de farklı olabilir dedi. Evet, o halde bizler de ne diyoruz? Bize uyanları sevgiyle alıp kabul ettik. Çok şükür de öyle oldu. Uymayanları da değişip dönüşmesi için evrene geri iade ettik. Bunlar kolektifte. Bireysel danışmanlıklarımız için WhatsApp numaramız her videomuzun altında sabitli. Oradan yazarak randevularınızı oluşturup detaylı bilgileri alabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Yeni bir açılımla tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.